Dünyasının en beğenilen çiftlerinden Engin Hepileri ve Beyza Şekerci hem birlikte hayata geçirdikleri yeni tiyatro oyunlarını hem de özel hayatlarını Ömür Sabuncuoğlu'na anlattı.
And another one bites the dust. Oh, why can I not conquer love?
Evde kocasıydı, sahnede hocası oldu.
İki Engin'i sorsam işteki hocam mı, evdeki kocam mı dersin?
I wanted it, I wanted it.
Ee, başrolü seçmek zor oldu mu?
Ee, Valla pek zor olmadı. Etrafıma şöyle bir bakınınca hemen...
Yönetmen Engin Hepileri, oyuncusu Beyza Şekerci'yi Kim Bu Ben provalarında nasıl ağlattı?
Gözyaşlarım bir sicim sicim yanağımdan akıyordu.
Ömür Sabuncuoğlu sekiz yıllık evli çifte ilişki testi yaptı. Kahkahalar havada uçuştu.
Tamam canım, biraz düşünelim.
Gayet iyi.
Fena değil.
Gayet iyi, bayağı iyi gidiyoruz.
Yani...
Floransa'daki evlenme teklifinden
Da meğersem o yazık kıvranıyormuş evlenme teklifi etmek için.
oğulları Can'ın doğumuna,
Ve üç sene sonra da Can geldi.
Evet.
Evet ya, yaşasın. Can geldi işte ya. Öyle güzel ki yani her şeye can geldi bizim için.
Can oldu yani.
Engin Hepileri ile Beyza Şekerci'nin çok özel pazar sohbeti geliyor.
From Santa Fe, and she'd overdosed on magazine.
Onlar Türkiye'nin en yakışan ünlü çiftlerinden. Ömür Sabuncuoğlu'nun bu haftaki konukları Engin Hepileri ve Beyza Şekerci.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok iyi gördüm sizi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs> Biz de öyle.
Biraz uykusuzluk mu var sanki?
Uykusuzluk değil, güzel yorgunluklar diyelim yani,
Aha.
Evet.
koşturuyoruz. Yeni bir oyun çıkarttık bildiğiniz gibi.
Evet.
Ee, Beyza ile birlikte. Şimdi onun arkasından da diğer oyunların turneleri, bu oyunun yorgunluğu, üst üste sıkı oynuyoruz.
Bir keyifli yorgunluk içindeler. Kim Bu Ben oyunuyla aşklarını sahneye taşıdılar. Engin Hepileri yönetmen, Beyza Şekerci başrolde.
Bu arada herkes e, sizin oyunu konuşuyor. Kim bu ben?
Ne güzel.
Ay ne güzel.
Çok güzel şeyler duyuyorum. E, biraz bahsedelim mi konusundan?
Tabii ki. Yönetmenim sen mi başlamak istersin? <laughs>
Ben başlayayım, tamam. Kim Bu Ben e, çok böyle modern bir oyun. iki bin yirmi ikide daha henüz geçtiğimiz sene yazılmış bir oyun. Bütün dünyanın yaşadığı, bütün evrendeki insanların yaşadıkları sıkıntılardan bahseden, e, biraz böyle elimizdeki e, cep telefonu ve işte bu dijital dünyanın güzel bir eleştirisi. Acaba gördüğümüz şeyler, okuduğumuz haberler e, ne kadar doğru, ne kadar gerçek, e, gerçek nedir, doğru nedir, gerçekler bize nasıl yansıtılıyor gibi pek çok soruyu barındıran, son derece modern, e, komik unsurları çok olan fakat biraz bir e, gerilimi de olan, aslında aynı zamanda da bir kriminal bir hikaye. Yani içinde pek çok şeyi barındırıyor. Tam bir tiyatro oyunu diyebiliriz yani baştan sona.
Peki siz hem yönetmeni hem de dekor tasarımı size ait.
Evet.
Ee, başrolü seçmek zor oldu mu?
Bana pek zor olmadı. Etrafıma şöyle bir bakınınca hemen gözüme güzel bir kadın çarptı.
Aslında Engin bu oyunu bulduğunda daha hiç e, bizim aramızda böyle bir şey yoktu. Yani benim bunu oynamamla alakalı. Hatta kim olur, kim kast, bu kızla erkek kim olur bunları konuşuyordu. Ben de açıkçası öyle bir şey düşünmüyordum. Sonra e, ama bir Onur'un da içinde olduğu bir gecede ya biz niye bunu yapmıyoruz ki gibi bir duruma geldik.
Hı hı.
Yani kendimiz de bunu aldık çünkü çok güzel bir hikaye. Yani okuduğunuz zaman herkesin, her oyuncunun içinde olmak isteyeceği, ay ben bunu oynasam keşke, ne kadar güzel bir hikaye bu ve bunu insanlara bu gerçeklikle, bu sorgulamayla anlatsam diyeceği bir hikaye. O yüzden öyle de insanın e, iyi bir yerden ağzının suyunu aktıran bir konusu var.
İlk kez beraber çalışıyor olmanın da keyfini yaşıyor ünlü çift. Zorlukları oldu mu beraber çalışmanın?
Peki zorlamadı mı mesela çalışma saatleri olsun bir şeyler?
Zorladı, zorlattık.
Yani biraz dedikodusunu yapalım yokmuş gibi.
Bazen dedikodusunu da yaparım tabii ki, çok dürüst dürüst yani.
Yapın yapın. Ben şöyle dışarılara bakayım.
<laughs> Evet, zor zor tarafları da oldu. Yani hani karı koca olmanın, işte siz mesela bir oyuncu olarak prova zamanında çalışıyorsunuz, eve gidiyorsunuz ve yönetmenin sizi o süreler esnasında görmesi mümkün değil. Çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum? <laughs> E, sürekli başımda yani. Biraz baktın mı sen bugün tekstine falan? Dolayısıyla hani bu tatlı tarafları. Ama Engin de çok disiplinli olduğu için son bir hafta premier gerginliğiyle de böyle hepimizi hizaya getirdi diyebilirim <laughs> yani.
Yönetmenimize soralım. Nasıl bir oyuncu Beyza Şekerci?
E, yanımda diye söylemiyorum. <laughs> Çok sıkı, çok sıkı çalıştılar. Gerçekten öyle çok sıkı çalıştılar.
Zor, çok utandığım, çok zorlandığım, eyvah bunu nasıl yapacağım dediğim. Yani her ne kadar Onur da çok eski arkadaşım ve biz onunla iki yüz yetmiş oyun En Kısa Gecenin Rüyası'nı birlikte oynadık. Orada da partnerimdi. Bunun bir keyfi, lüksü ve kolaylığı olduysa da yanımda iki tane aynı okullu, aynı ekolden ve ne istediklerini birbirlerinin bir cümlesiyle anlayan insan var. Onur bir tarafta, Engin bir tarafta. <laughs> Şey oldu, zor da yani, sert de sözü gereği, sahneleri gereği, performansı gereği sert ve böyle gayet zor da sergilenmesi zor da bir oyun. E, ama e, kalktık galiba altından, değil mi?
Bence kalktınız.
Evet. <laughs>
Kim Bu Ben'in provaları sırasında yönetmen Engin Hepileri oyuncu Beyza Şekerci'yi ağlatmış. Nasıl mı?
İki Engin'i sorsam işteki hocam mı evdeki kocam mı dersiniz?
Hadi bakalım.
Hocam, evdeki kocam derim. Yani Engin çok, çok kolay bir adam değil. Yani çok net ne istediğini biliyor. Bu çok güzel bir şey ama yani serti de sert yani. Son premier günü öğlen akışında bizi bir kendimize getirdi. Ben eyvah ne oldu hani premierde iki saat önce gözyaşlarım böyle sicim sicim yanağımdan akıyordu. Yani şey, evet yani orada böyle bir salladı bizi yani.
Ala, yani istediğimi alana kadar bırakmadım ben.
İstediğini almadan bırakmayan Engin Hepileri'nin Beyza Şekerci'yi evlenmeye nasıl ikna ettiğini de merak ediyor Ömür Sabuncuoğlu.
İstediğimi almadan bırakmam dediniz.
<laughs> Evet.
Aynen sahne üstünde öyle.
Ee, Peki özel hayatta yani evlenme teklif ederken ilk hoşlandığınızı söylediğinizde bunlar zorladı mı?
Bence orada da öyle yani.
<laughs> Orada da öyle.
<laughs> Ortadaki aşk çok büyük olunca bence zaten hani ikimiz için de herhangi bir e, istek konusunda bir sıkıntı olmadı.
Evet. Kafasına koyduğunu yapıyor.
Onun için oraya da e, şey yapabiliriz yani, kaydırabiliriz bu cümleyi.
Benim için Engin de en hani e, hayatıma dair bir erkek e, profilinde ve aslında hayatınızı paylaşacağınız insan olarak ne istediğini çok iyi bilmesi ve buna çok doğru bir adımla, hiç şeyini bozmadan, asla rahatsız etmeden yapıyor olması. İşinde de bu böyle.
Yavaş yavaş sinsiz.
Özel <laughs>
<laughs> Sonuca ulaşacak ya.
Bu çok güzel. Yani bir kadın için de çok bence hoş bir duygu. Ben oraya çok şey oldum yani. <laughs> O duygu benim için önemli.
Örnek gösterilen aşkın ilk günlerine gidiyoruz.
Peki ilk görüşte aşk mıydı yoksa önce bir taraftan başladı?
Yo, çok iyi bir arkadaşlığımız vardı.
Evet, bizim evet.
Öyle bir hani ah evet falan değil. Hatta yani bazı görüşleri bana çok ya ne diyor bu böyle, bunun bu böyle şey tarafları var herhalde diye düşünüyordum içimden. Ne kadar da bilmiş bir yerden söylüyor falan. Ee, o da benim bazı söylemlerim için bunu düşünüyordu. Evet sen böyle düşünüyorsun ama daha tabii hayati tecrübeyle bunun böyle olmadığını zamanla anlayacaksın gibi lafları vardı bana. Sonra öyle olmadı ha Engin?
Evet, öyle olmadı.
<laughs> Sen sonra baktı ki bu kız da çok boşa konuşmuyor galiba.
Öyle olmadı.
Arkadaşlıkla başlayan ilişkilerinin aşka dönüşme sürecine gelince,
Aslında birbirimizi tanıdıkça çok iyi bir arkadaşlığımız vardı. O arkadaşlık böyle devam ettikçe, devam ettikçe böyle başka bir yerden de yaklaşmaya başladık. Çünkü fikirler, dünya görüşleri, dünya bakış açıları, e, sanatsal olarak da aslında ikimiz de sahneden gelmişiz. Oradaki birliktelik, aynı dili konuşmak, o dili konuşurken mutlu olmak, keyiflenmek e, derken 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 biz çok güzel bir yere evrildi. E, yani bir aşka evrildi. O aşk da hiç böyle kendini kaybetmeyen bir aşka evrildi. Esasen bizim için en değerlisi o.
İlk arkadaşlığı yani aşka dönüştüğünü kim söze döktü?
Ee, güzel soru. Zor da bir soru. Biraz gidelim.
<laughs> Geri saralım.
<laughs> Flashback yapalım. Ee, yani evet, biz böyle bir dertlerimizi de çok paylaştığımız bir tatlı e, uzun yemek masalarında ah evet ya hayatta böyle zaten dediğimiz zamanlarda birbirimize aslında o kadar hayatlarımızı açarken yarın öbür gün böyle bir şey yaşayacağımızı da çok tahmin etmeden açtık o geçmiş sayfalarımızı, hayatlarımızı ve sonra hani ben şunu anladım, hiç de tahmin etmiyordum o an için böyle bir insanla bu kadar, çünkü bir tahmin etseniz açılmazsınız o kadar en azından.
Bence ortada birlikte oldu bu iş yani.
<laughs> Ama o da çok iyi oldu çünkü sizin birbirinizi çok iyi tanımanıza da e, ön ayak oluyor.
birbirlerinin sevmedikleri yönlerine gelince,
Peki hiç sevmediğiniz bir yönü var mı?
Engin'in mi? E, sabahları aç karnına e, böyle mesela çok önemli bir konu konuşacaksanız bir kahvaltısını yapmalı ve ondan sonra konuşmalısınız. Çünkü o anda denk gelmeyeceğiniz bir tarafını <laughs> denk gelebilirsiniz. Bunu ilk zamanlarda çok anlamıyordum. Ben de dünyanın en güne kahvaltı yapayım yapmayayım mutlu başlayan insanıyım. Ah baktım hani bir şey mi var acaba, bir sorunu mu var? Yok, genel olarak o ayılma sürecinde hafif bir böyle ters tarafı olabiliyor. Öyle bir şeyi var yani, kendi suratına da sürekli söyleyeyim.
E canım insan yani, bak kendin söylüyorsun kahvaltı yapmamış yine uyanmış falan.
Sen de bir kahvaltı yap sonra konuşalım. Sonra konuşalım.
Bir dakika
Hemen Bir e, peynir tabağını çayı koyacaksınız önüne yani.
Tamam, bir peynir ekmeğimizi yiyelim, çayımızı içelim.
<laughs> Bir tansiyonu şekeri yerine gelsin.
Ondan sonra güne başlayayım. Ben de öyle çalışıyor mekanizma yani, nedense öyle.
sekiz yıl öncesine İtalya'nın Floransa kentine gidiyoruz. O gün evlenme teklif etti Engin Hepileri Beyza Şekerci'ye.
Mesela evlenme teklifi geç mi geldi bu anlamda?
Ee, yok tam tersi, biz bir sene içinde evlendik değil mi?
Aynen öyle.
Ee, bir küçücük o zaman ben bir dizi ve bir sinema filmi aynı anda yapıyordum. Üç günlük bir bayram boşluğunda beni Floransa'ya götürmüştü tatile ve gerçekten böyle o üç gün bir hafta gibi değerli geçer ya hani o kadar yoğun çalışırken. Oraya gidiyoruz, orayı geziyoruz, akşam yemekler yiyoruz falan. Döneceğiz, ben de habire fotoğraf çekmek istiyorum. Bir de şu elinden telefonu bıraksan mı acaba? Ama ya o kadar güzel ki Floransa, kamerayı nereye çevirseniz resim yani. Aklımı bırakmıştım oraya gerçekten. Meğersem o yazık kıvranıyormuş evlenme teklifi etmek için. <laughs> Ve ben o telefonu elimden bıraktım. Bizim o anda birlikte çekilmiş bir kare fotoğrafımız yok.
Öyle bıraktık ya.
Öyle bıraktım. Çok güzel, unutulmayacak bir andı gerçekten.
Evet.
Sonra da zaten bir sene içinde evlendik.
Aynen öyle.
Evet.
Madem öyle bir ilişki testine başlayalım mı?
İlk aldığı hediyeyi hatırlıyor musunuz Engin Bey?
Evet, bir saat bana <laughs> çok sevdiğim bir saat hediye etmişti. Ee, yani daha evli değildik ve evlenmekle ilgili de hiçbir şeyimiz yoktu.
Evet.
Evet, hatırlıyorum, bir yılbaşı hediyesi.
Evet.
Siz hatırlıyor musunuz?
Benimki neydi, ben hatırlıyor muyum?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Hadi bakalım.
E, evet. Neydi? Dur bakayım bir dakika bir.
Bu süreyi uzatın vallahi. <laughs> Çok düşündü gibi olsun.
Evet. Bu, çok daha da uzadı, çıktık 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 altına şey koyup falan.
Vallahi bana hiç, bana hiç bakma ben.
Ee, evet.
Ben sana daha çok hediye alıyorum. Onun için unutman normaldir.
Doğrudur. Ben bir kazak hatırlıyorum ama doğru mu hatırlıyorum?
Doğru hatırlıyorsun, aferin.
Evet, tamam.
Evlilik teklifinin olduğu günü, yani o tarihi hatırlıyor Engin Hepileri.
Buyurun.
Evlilik teklif ettiğiniz gün.
Ha, hadi bakalım.
Evlilik teklif ettiğimiz gün işte o bizim aslında Floransa tatilimiz.
Dün dün. Hocam, şu an.
Ama ben çok zor hatırlarım ya. Ben her anını size anlatayım, burada oynayayım, hatta canlandırayım ama bana hani <laughs> yani bana bana şeyler sormayın yani saat altı Ekim doğru.
Yani o zaman ben sana söyleyeyim, unutmazsın bir de altı Ekim.
İlişki testine devam ediyoruz.
Evlenme teklif ettiğiniz gün üzerinde ne vardı?
Oo, siz of, bunu ben de zor hatırlayabilirim.
Hmm. E, çünkü aslında uzun bir gündü ve sırt çantalarımızla gerçekten Floransa'da turistik bir halimiz vardı.
Turistik bayağı. Evet.
Ama şunu hatırlıyorum, Beyza'nın kotunun olduğunu çok iyi hatırlıyorum. Ee, üstünde de montunun da olduğunu hatırlıyorum. Hava çok soğuk değildi, sıcak da değildi. O montunu da hatırlıyorum. Ee, evet evet hatırlıyorum ben bayağı.
Daha basit sorularla devam ediyoruz ilişki testine.
Doğum tarihini sorsam.
Doğum tarihini. Ee, yirmi dört Ocak.
Evet.
Tamam.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Bir tereddüt oldu ama.
Hayır, ben o ara ne, ne düşünüyorum biliyor musun?
<laughs>
Çok tatlı bir şey geldi aklıma. Aslında ilk evlenme teklif ettiğimiz gün dediği altı Ekim var. Ee, Can da beş Ekim'de doğdu.
Aa, ne güzel.
Böyle tatlı bir buluşma olmuş aslında. Yani biraz deminden beri onu düşünüyorum. Hani onu paylaşmayı çok istedim içimden. Onu, onu düşünüyordum.
Konu burçlara gelince kahkahalar havada uçuşuyor.
Burcu ne?
Burcu ne Can'ın?
Yok yok, Beyza Hanım.
Benim.
Ha, Beyza'nın. Ben burçlarla aram hiç iyi değil ama Kova.
Nasıl ya?
Kova değil mi?
<laughs> Çok affedersiniz, evet.
Tamam.
<laughs>
Tamam canım, biraz düşünerek.
Gayet iyi.
Fena değil.
Gayet iyi, bayağı iyi gidiyoruz.
Yani şeylerle oluyor. Böyle küçük aralarla oluyor.
Teşekkür ederim ben.
sekiz yıllık evliliklerinin meyvesi Can, hayatlarının miladı olmuş.
Ve üç sene sonra da Can geldi.
Evet.
Evet ya, yaşasın.
Can, can oldu yani.
Can geldi işte ya. Öyle güzel ki yani her şeye can geldi bizim için yani.
Can geldi değil mi?
Hayatımıza can geldi, aşkımıza can geldi.
Neler değişti Can'dan sonra?
Yani çok bir şey değişmedi. Her şey bence daha olgunlaştı, daha güzelleşti. Üstüne bir şeyler daha eklendi. Pastanın böyle şeyi oldu, köpüğü oldu, çileği oldu. Ne bileyim nasıl tarif edeceksek öyle oldu.
İyi bir takım olduk biz.
Evet evet.
Tiyatro sanatçısı bir anne babanın oğlu olmaya alışmış Can.
Benim babam provacı diyor mesela. Ne de provacı ne demek acaba? Devamlı provaya gidiyorum, provaya gidiyorum diyen adam ne olacak?
Yani insanların annesi babası gündüz çalışıyor.
Provacı oluyor işte. Dolayısıyla.
Ama biz niye akşam gidiyoruz işe yani? Onun çok algılamakta kolay olmadı. E siz gündüz de çalışıyorsunuz, gece niye işe gidiyorsunuz gibi bir durumu oldu.
Evet.
Minik Can Hepileri'nin kime benzediğini tartışmaya gerek yok sanırız.
Kime benziyor peki Can?
O renk tamamen Engin'in renginde. Suratı şu an biraz daha bana dönmeye başladı ama tam bir küçük Engin. Evet yani o o kadar istediğim bir şeydi ki benim.
Küçük Engin diyemezsin. Annesinin güzelliğini almış, babasının da rengini almış bir adamdır kendisi.
<laughs> Yok yok.
Yeniden oyuna dönüyoruz. Kim Bu Ben'in müziklerini Kenan Doğulu yaptı. Kenan Doğulu imzalı Kim Bu Ben'in müzikleri çok sevilmiş oyunu izleyenler tarafından.
Gerçekten yani.
Yani şöyle sorular alıyoruz çıkanlarda. O e, korku temanızın müziğini nereden bulabiliriz?
Evet, evet.
Şu an hiçbir yerden <laughs> bulamazsınız ama
Yani telefonlarında böyle işte şeyin aplikasyonun adını söylemiyorum ama hani dinletip telefona bu şarkı ne?
acaba bir yerde var mı diye.
Nereden dinleyeceğim? Evimde de dinlemek istiyorum, e, arabada dinlemek istiyorum diyen çok insan var. Bu bizim için yani müthiş bir şey. Çok şanslıyız bu konuda. Onun için buradan tekrar kendisine binlerce kez teşekkür etmiş olalım.
Finali sürpriz bir soruyla yapıyor Ömür Sabuncuoğlu.
Bir tane de küçük Beyza gelir mi?
<laughs> Şu an öyle bir zamanda ki kimse benden öyle bir hareket beklemez muhtemelen ama yani kardeş çok güzel bir şeydir tabii ki.
Aa, hadi bakalım.
Benim de çok aramda yaş farkı olan bir kardeşim var.
Evet, benim de öyle.
Yani bunu hayal edebilirim tabii ki ama hani şu an çok <laughs> bunu düşünmek için zor bir dönem. Can da bence artık yeni yeni, yani bundan bir sene öncesine kadar arkadaşlarım bebeklerini kucağıma aldığımda indir onu aşağıya diyordu. Şimdi biraz daha anlamaya başladı. O yüzden ileride neden olmasın ama şu an <laughs> değil yani. Asla doğru zaman şu an değil. Çok yeniyiz çünkü oyunla beraber. Ee, herhalde değil şu anda. Ama isteyebilirim bir gün.
Bunlar böyle konuşulur. Sonra biliyorsunuz bir, bir anda bir şey oluyor.
<laughs> Buradan
Yani.
Bir, bir ay sonra haber
çıkıyor. <laughs> Biz röportaj yapmıştık diye.
Peki bu Nisan ayı içinde izleyicilerimiz nerelerde izleyebilir oyunu?
Şimdi Kadıköy'deki oyunlarımız, biz Kadıköy'de Moda'da açtık zaten.
Evet. Moda'dayız. yirmi yirmi beş Nisan'da oynayacağız.
Evet.
Ee, sonra otuz Nisan.
otuz Nisan'da Zeytinburnu'ndaki sahneye geleceğiz. Ee, sonra hatta Nisan'ın sonunda İzmir'de yeni açılan bir tiyatro sahnesi var. Oraya geleceğiz.
O zaman aşkınız ve mutluluğunuz sonsuz, alkışınız bol olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ay çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi pazarlar.